Hayat bazen sessiz bir bekleyiştir. Bir şeylerin olmasını, bir kapının açılmasını, bir duanın kabul edilmesini beklersin. Ve bazen hiçbir şey olmaz. Zaman geçer, takvim yaprakları düşer ama içindeki o umut hala oradadır. Sessiz ve sarsılmaz derin bir yerde. Ve işte orada sabır doğar. Sabır sadece dayanmak değildir. Sabır beklerken kalbini diri tutmaktır. İsyan etmeden, şikayet etmeden, neden ben demeden ayakta kalmaktır. Çünkü sabır insanın en sessiz gücüdür. Görünmezdir ama her şeyi taşır. Kur'an-ı Kerim, sabrın insan için bir kalkan olduğunu söyler. Bakara suresinin 153. ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bu ayet, kalbi titreten bir gerçektir. Çünkü orada sadece bir emir değil, aynı zamanda bir müjde vardır. Allah sabredenlerle beraberdir. Düşünsene. Bir insanın en yalnız hissettiği anda bile Rabbinin onunla olduğunu bilmesi ne büyük tesellidir. Gecenin karanlığında dua eden birini düşün. Kelimeleri bitmiştir ama kalbi hala konuşur. O sessizliğin içinde Allah onu duyar. İşte o sabrın mucizesidir. Sabır sadece beklemek değildir. Sabır beklerken olgunlaşmaktır. Bir annenin evladının hastalığında gecelerce gözünü kırpmadan dua edişidir. Bir babanın evine helal rızık götürebilmek için yorgunluğunu gizleyişidir. Bir gencin adaletsizliğe uğradığında bile öfkesine hakim oluşudur. Sabır bunların hepsidir. Bazen sabır bir gözyaşıdır. Sessizce yanaklardan süzülür ama kimse görmez. İnsan dışarıdan sakin görünür ama içinde bir fırtına vardır. Ve o fırtınanın ortasında bir cümle yankılanır. Rabbim sen bilirsin. İşte o an sabır kalbin merkezine yerleşir. Sabır kalbin dayanıklılığıdır. İnsanın kırılmadan kırıldığını kabul edebilmesidir. Acının içinden geçerken bu da geçer diyebilmektir. Ve gerçekten de geçer. Çünkü hiçbir gece sonsuza dek sürmez ve hiçbir fırtına gökyüzünü tamamen alamaz. Cenab-ı Allah Zümer Suresi 10. ayette şöyle buyuruyor. Sabredenlere mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Bu ayeti düşünmek bile insanı derin bir huzura taşır. Çünkü sabır sadece dünyadaki bir erdem değil, ahirette sınırsız bir ödülün kapısıdır. Yani sabır, kaybettirmeyen tek bekleyiştir. Bazen insanlar sana sabret der ama sabrın ne kadar zor olduğunu bilmezler. Sabır, içinde yangın varken susmaktır. Her şey dağılırken kalbini toplama gücünü bulmaktır.
Bir şeyleri bırakmak zorunda kaldığında Allah bir hikmet biliyor diyebilmektir. İşte o zaman sabır bir teslimiyete dönüşür. Hazreti Yakup Aleyhisselam oğlu Yusuf'u kaybettiğinde şöyle demişti: Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Güzel sabır. Ne bağıran, ne kırılan, ne isyan eden bir sabır. Sadece kalbin içinden yükselen bir teslimiyet. İşte bu yüzden Yakup peygamberin sabrı asırlardır örnek alınır. Çünkü o sabır, sessizliğin içinde bile Allah'a güvenmeyi öğretti. Sabır kalbi olgunlaştırır. Her bekleyiş insana bir şey öğretir. Kimi zaman sabır seni güçlendirir. Kimi zaman seni yumuşatır. Kimi zaman öğretir. Kimi zaman da arındırır. Ama her seferinde bir dönüşüm vardır. Sabreden insan artık aynı insan değildir. Belki şu anda sen de bir şey bekliyorsun. Bir haber, bir değişim, bir çıkış yolu. Ve belki de uzun zamandır bekliyorsun. Ama unutma. Allah geciktirir ama asla unutmaz. Her şey olması gereken zamanda olur. Tıpkı toprağın yağmuru beklemesi gibi. Yağmur geciktiğinde toprak kurur, çatlar ama ölmez. Bir damla düştüğünde yeniden dirilir. İnsan kalbi de böyledir. Sabır, o damlayı beklemektir. Ama sadece beklemek değil, o süreçte dua etmektir. O damlanın geleceğine inanmak gibi kalbini de umuda açık tutmaktır. Çünkü sabır, umudun sustuğu yerde başlar. Ama tevekkül, o umudu yeniden yeşertir. Tevekkül ise oradan öteye geçen adımdır. Sabır, bekleyiştir. Tevekkül, güveniştir. Ve her ikisi bir araya geldiğinde kalp gerçek huzuru bulur. Tevekkül, yani sonucu Allah'a bırakmak ama gayreti terk etmemek. Bazen insanlar tevekkülü yanlış anlar. Sanki hiçbir şey yapmadan beklemekmiş gibi. Oysa tevekkül, tembellik değil, bilinçli bir teslimiyettir. Çünkü Allah, çalışmayanı değil, çabasını imanla süsleyeni sever. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sahabeye şöyle buyurdu: Deveni bağla, sonra Allah'a tevekkül et. Bu söz tevekkülün özüdür. Yani sen tedbirini al, elinden geleni yap ama kalbini sonucu düşünmekle yorma. Çünkü sonuç sadece Allah'a aittir. Tevekkül bir güven halidir. İnsan kalbini Rabbinin kudretine teslim eder ve der ki, Ben elimden geleni yaptım. Gerisini sana bırakıyorum ya Rabbim. Bu cümle insana özgürlük kazandırır. Çünkü endişe dediğin şey kontrol isteğinden doğar. Ama sen sonucu kontrol etmeyi bıraktığında kalbin huzura kavuşur. Tevekkül o içsel özgürlüktür. Dünyanın karmaşasında bir sükunet adasıdır. Kur'an-ı Kerim Ali İmran Suresi 159. ayette şöyle buyurur. Artık bir kere azmettin mi Allah'a tevekkül et. Şüphesiz Allah tevekkül edenleri sever. Bak, sadece sabredenleri değil, tevekkül edenleri de sever demektedir. Çünkü tevekkül, imanın olgunlaşmış halidir. Bir kalp gerçekten Allah'a güvendiğinde artık korku da kalmaz, kaygı da. Çünkü bilir ki her şeyin bir nedeni, her zorluğun bir hikmeti vardır. Bazen dua edersin ve cevap gelmez. İçin yanar, neden olmuyor dersin. Ama bilmezsin ki, bazen cevapsız sandığın dua seni bir felaketten korur. Belki o istediğin şey sana iyi gelmeyecektir. Belki biraz daha zaman gerekir. Belki de Allah senin duanı kabul etmiş ama şimdi değil demiştir. İşte tevekkül o şimdi değil. Cevabını da rahmetle karşılamaktır. Tevekkül kalbin sükunetidir. Her şeyin en doğrusunu bilen bir Rabbin var ve O seninle. İnsanların unuttuğu yerde O hatırlar, insanların sustuğu yerde O dinler. Ve senin kalbinde taşıdığın her dua onun katında bir karşılık bulur. Bir hikaye anlatılır. Bir adam gemisi fırtınada batınca bir tahta parçasına tutunur. Dalgalar onu günlerce sürükler, bir adaya ulaşır. Yalnızdır, açtır, çaresizdir. Her gün dua eder, Allah'ım beni kurtar. Bir gün ateş yakar, yardım gelsin diye. Ama rüzgar ateşi büyütür. Adadaki küçük kulübesi yanar, adam yıkılır. Ya Rabbi, artık her şeyimi kaybettim der. Ertesi sabah bir gemi kıyıya yanaşır. Kaptan şöyle der, dumanını gördük, yardım etmeye geldik. İşte tevekkül budur. Bazen yanan şey, kurtuluşunun işaretidir. Tevekkül, kaybın içinde hikmeti görebilmektir. Bir kapı kapanır, bir başka kapı açılmadan önce beklemen gerekebilir. Ama her kapı seni bir yere götürür. Bazen doğru yere geç kalırsın ama o gecikme seni yanlış yoldan kurtarmıştır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı zaman bile kalbinde korku değil, huzur vardı. Çünkü o biliyordu. Allah bana yeter, o ne güzel vekildir. Bu söz bir tevekkül duasıdır. Bir kalp bunu gerçekten söylediğinde artık endişe kalmaz. Çünkü o anda insan tüm gücünü Allah'a teslim eder. Tevekkül, neden böyle oldu sorusunu bunda da bir hayır vardır cümlesine dönüştürmektir.
Ve insan bunu diyebildiği anda kalbine bir huzur iner. Artık fırtına dinmese bile içindeki deniz durulmuştur. Sabır seni bekletir. Tevekkül seni sakinleştirir. Sabır seni güçlü yapar, tevekkül seni huzurlu yapar. Birlikte olduklarında seni teslimiyete taşırlar. Teslimiyet, yani artık ben değil, Rabbim bilir diyebilmektir. İşte bu, insanın Rabbine en yakın olduğu andır. Artık ben değil, Rabbim bilir diyebilmektir. İşte bu, insanın Rabbine en yakın olduğu andır. Teslimiyet, İnsanın kendi aczini fark ettiği, elinden geleni yaptıktan sonra yüreğini Yaradan'a bıraktığı andır. Sabır seni olgunlaştırır, tevekkül seni sakinleştirir. Ama teslimiyet seni Allah'a yaklaştırır. Bir noktada insan anlar ki, bazı şeyler kendi kontrolünde değildir. Bazen ne kadar çabalarsan çabala sonuç değişmez. Ve o zaman kalbinde bir ses fısıldar. Artık bırak. Çünkü Allah senin yerine yönlendiriyor. İşte teslimiyet o fısıltıyı duymaktır. Bu pes etmek değil, bilakis en güçlü duruştur. Çünkü kalbinin derinlerinde sonsuz bir kudrete güveniyorsundur. Artık olayların nedenini sorgulamaz, her şeyin arkasında bir hikmet ararsın. Kur'an-ı Kerim'de Zümer Suresi 38. ayette şöyle buyrulur. De ki, Allah bana yeter. Ona tevekkül edenler yalnız ona güvenirler. Bu ayet teslimiyetin özüdür. Bir kul için bundan daha güvenli bir liman yoktur. Teslimiyetle yaşayan insan, dünya fırtınalarının ortasında bile sükunet bulur. Çünkü bilir ki, rüzgarın yönünü o belirlemez ama yelkenini nasıl açacağını kendisi seçer. Ve bu farkındalık kalbinde bir huzur doğurur. Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam, kavmiyle denizin kenarına geldiğinde arkasında Firavun'un ordusu vardı. Deniz önünde ordunun kılıçları arkasındaydı. Kavmi panik içindeydi. Artık yakalandık diyorlardı. Ama Musa aleyhisselam sakin kaldı. Sadece şunu söyledi. Hayır, Rabbim benimle. O bana bir çıkış yolu gösterecektir. Ve deniz onun için yarıldı. İşte bu teslimiyetin mucizesidir. Bir kalp gerçekten Allah'a güvenirse deniz bile ikiye ayrılır. Teslimiyet, dua etmenin en saf halidir. O anda insan artık istemekten çok anlamaya başlar.
Ya Rabbi, beni imtihanlarından geçiriyorsan beni güçlendir. Beni bekletiyorsan sabrımı artır. Benden aldıklarını daha hayırlısıyla bana geri ver, der. Ve her amin deyişinde kalbi biraz daha hafifler. Bazen Allah kulunun duasını hemen kabul etmez. Çünkü o bekleyişte büyüyecek bir kalp vardır. O bekleyişte sabır, tevekkül ve teslimiyetin birleştiği bir hikmet vardır. Ve o hikmet insanı olgunlaştırır. Teslimiyet insanı şükre taşır. Çünkü artık yalnızca nimetler için değil, imtihanlar için de elhamdülillah diyebilir hale gelirsin. Çünkü bilirsin ki her şey Allah'tandır. Her şeyin içinde bir rahmet vardır. Bir dua vardır. Eskiler onu çok severdi. Allah'ım, bana değiştiremeyeceğim şeyleri kabul edecek sabır, değiştirebileceğim şeyleri değiştirecek güç ve aradaki farkı anlayacak hikmet ver. Bu dua teslimiyetin özüdür. İnsan bazen sadece yönünü bulmak ister. Ve o yön hep aynı yere çıkar, kalbe ve oradan Allah'a. Dünyanın sesi çok gürültülüdür. Ama teslimiyetle yaşayan kalp, sessizliğin içinde Allah'ı duyar. Çünkü o bilir ki, ne yaşarsa yaşasın Rabbi onu hiç bırakmamıştır. Belki yollar karanlıktır ama her karanlıkta bir ışık vardır. Ve o ışık Allah'ın rahmetidir. Bir gün her şey anlam kazanacak. Şu anda seni zorlayan, seni eğiten bir sınavdır belki. Belki de bu sabır, bu tevekkül, bu teslimiyet, seni sen yapacak olan en büyük lütuftur. Sonra bir gün dönüp baktığında, iyi ki o zaman sabretmişim, iyi ki acele etmemişim, iyi ki her şeyi Allah'a bırakmışım diyeceksin. Çünkü göreceksin ki her şey tam vaktinde olmuş. Ve işte o zaman kalbin sükunete kavuşacak. Artık ne geçmiş seni yaralayacak, ne de gelecek seni korkutacak. Çünkü kalbin sadece şunu bilecek: Allah bana yeter. Evet güzel kardeşim, bu sohbeti bir dua ile bitirelim. Ve sen de videonun sonunda kalbinden geçenleri yorumlara bırak. İster bir ayet, ister bir hadis, ister sadece bir elhamdülillah. Ama mutlaka güzel bir kelime bırak. Çünkü belki senin o kelimen bir başka gönüllere şifa olur. Unutma kardeşim, dua eden asla kaybetmez. Çünkü her dua göğe yükselen bir umut ve sabreden kalbe gönderilen bir rahmettir. Ey Rabbim, kalbimize sabır ver, gönlümüze tevekkül ver ve bizi teslimiyetin huzuruyla yaşat. Bizi aceleciliğin, endişenin, korkunun tuzağından koru. Bize hikmetli bir sessizlik, anlam dolu bir sabır nasip et. Ve her zorlukta senin rahmetini görebilmeyi öğret. Senin kudretine sığınan kalplerimizi huzurunla doldur ya Rabbi.
Amin. Ve hatırla, Allah sabredenlerle beraberdir.